Atatürk, İslam ahlakıyla ahlaklanmış tam bir Osmanlı beyefendisidir. Sadece siyasi ve askeri kişiliğiyle değil, aynı zamanda ahlaki kimliğiyle de Türk milletine çok güzel bir örnektir. Ve dindarlığı birçok insanın elde edemeyeceği dindarlık derecesindedir. Atatürk'le ilgili yarım yüzyılı aşkın bir süredir bazı ideolojik çevreler Türk halkına son derece çarpık bir mantık aşılamaya çalıştı. Onlara göre dindar olmakla Atatürkçü olmak zıt kavramlardı. Oysa Atatürk'ün hayatı ve düşünceleri araştırılıp incelendiğinde onun sarsılmaz bir Allah inancına sahip, Kur'an-ı Kerim'i kendisine rehber edinmiş samimi bir Müslüman olduğu görülür. Elmalılı Kur'an tefsirini yaptırmıştır. Devletin en büyük teşkilatı Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdurmuştur. Münafıklık yolunu kapatacak laiklik sistemini oluşturmuştur. Kur'an aşığıdır. Özel hafızları vardır. Her akşam Kur'an tilavet ettirip onu dinleyen ve ondan çok zevk alan bir insandır. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk hakkında yakınlarının anlattıkları onun dine olan samimi bağlılığını bizlere gösteren en güzel örneklerdendir. Ülkü Adatepe, manevi kızı. Annemi Zübeyde Hanım büyütmüştür. Onun anneme anlattığı bir anıyı aktarayım. Atatürk 25 Ağustos'ta Kocatepe'ye çıktığı zaman orada şöyle dua ediyor. Allah'ım, senin bana verdiğin fikir ve zekayla ben bütün planlarımı gerçekleştirdim. Bundan sonrası artık senin mukadderatın. O Allah'a inanan bir insandı. Paşa Ramazan'da, Dolmabahçe'de veya Çankaya'da olduğunda anneme Vasfiye, oruç tutuyor musun diye sorar. Annem tutuyorum dediğinde de çok memnun kalırmış. Bana hastalandığımda dua ettirdi. Kendisi de ederdi. Çok iyi hatırlıyorum. Paratifo geçiriyordum. Çok üzülmüş ve beni kurtarması için Allah'a dua etmiş. Annesi Zübeyde Hanım da çok dindarmış. Anneme daha 7 yaşındayken Kur'an dersleri aldırmaya başlamış. Kız kardeşi Makbule Hanım da namazını devamlı kıldığını biliyorum. Safiye Ayla. Annesi Zübeyde Hanım da ablası Makbule Hanım da çok dindar insanlardı. Namaz kılarlardı. Atatürk tam dindar Müslüman bir aile ortamında yetişti. Çok beğendiği Hafız Yaşar vardır. O, Kur'an okurken gözlerinden yaşlar boşanırdı. Hatta bütün hocaları toplanıp ayetleri okuyup izah ederek incelemeler yapardı. Bana Allah'ın sana verdiği lütfu unutma ve bununla şımarma, mütevazı ol, daima Allah'a şükret derdi.
Kendisine paşam sen şunu yaptın, sen bunu yaptın diyenlere de bana Allah yardım etti, ben talihli bir insanım derdi. Sabiha Gökçen, manevi kızı. Bir sabah atanın elini öpmek üzere yanına girdim. İşleriyle meşguldü. Bir süre ayakta bekledim. Birden derin bir iç geçirdi ve Allah dedi. O bunu sık sık tekrarlardı. Atatürk hakkında evvelce çok şeyler duymuştum. Bu tesirli olacak ki bir hayli şaşırdım. Onun ağzından Allah kelimesini duymak beni şaşırtmış ve heyecanlandırmıştı. Atanın yüzüne şaşkın bir şekilde bakmış olacağım ki sen dindar mısın diye sordu. Ben de ailemden aldığım din terbiyesiyle evet dindarım dedim. Ve bu cevabımı nasıl karşılayacağını anlamak için ürkek ürkek yüzüne baktım. Cevabım hoşuna gitmişti. Çok iyi. Allah büyük bir kuvvettir. Ona daima inanmak lazımdır dedi. Ve bu konuda uzun uzun izahat verdi. Ben de o zaman anladım ki Atatürk hakkında söylenenlerin aslı yoktur ve ata bütün söylenenlerin hilafına dindar bir insandır. Gerçekte Atatürk hiçbir zaman dine karşı olmamıştır. Büyük önderin karakteri, yaşantısı, sözleri ve tavırları İslamiyet ile iç içedir. Atatürk'ün din konusundaki samimiyetini ve dinine olan bağlılığını ortaya koyan diğer bir tarihi delil de onun çıktığı bir yurt gezisi sırasında Balıkesir'de vermiş olduğu hutbedir. Atatürk bu hutbeyi 7 Şubat 1923 tarihinde Zağnos Paşa Camii'nde vermiştir.
Ey millet! Allah birdir, şanı büyüktür. Koyduğu esas kanunlar Kur'an-ı Azimüşşan'daki ayetlerdir. İnsanlara feyz ruhunu vermiş olan dinimiz son dindir, ekmel dindir. Bütün ilahi kanunları yapan Cenab-ı Hak'tır.
Atatürk özel sohbetlerinde pek çok kez dindar olmanın gerekliliğinden, Peygamber Efendimizin hayatından, asr-ı saadet ve dört halife dönemlerinden, dinimizin yüceliğinden, Allah'ın kudretinden söz etmiştir. İslam dininin son ve mükemmel bir din. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de son peygamber olduğunu her fırsatta vurgulayan Atatürk, ulusuna da dindar olmayı, dini öğrenmeyi öğütlemiştir. Bize düşen görev de Atatürk'ün de yaptığı gibi İslam'ı savunmak ve Allah'ın dinini insanlara öğretmektir.